Evet sayın seyirciler, Portekiz Türkiye maçına hepiniz hoş geldiniz. Yanımızda yorumcumuz Şemsettin Bey de var. Evet, Türkiye bugün yenerse kazanır. Muazzam, tek kelimeyle muazzam bir yoruma sahipsiniz Şemsettin Bey. Tekrar hoş geldiniz. Evet, videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Siz ne derseniz ben onu yapıyorum, canınızı yiyeyim. Şimdi Cristiano Ronaldo soldan gelir. Semiyallahu limen hamiden tutun oğlum bu topu. Orta içeri, Almeida dışarıya.
Az daha saplırlardı Metin Bey.
Zalımca başladılar. Şimdi topun başında zalimlerin başı Cristiano Ronaldo şut. Volkan sektirdi Volkan.
Yaman vurdu.
Volkan tehlikeyi uzaklaştırdı. Evet bakın Cristiano Ronaldo vurdu ve top sekerek geldi.
Volkan burada kurtarmasa golü, golüdü yani. Bunu atlamayak Metin Bey.
Şimdi Cuadrado soldan gelir. Tutun oğlum, kurbanınız olayım, tutun oğlum. Almeida. Offside, offside var orada hakem. Korizanlık etme bak, bizim canımızı sıkma. Nefesimizi bizim boşa harcatma hayvan oğlu hayvan.
Metin Bey, Abdullah Avcı neydir burada, Beşiktaş'tan kovuldu mu ya?
Ya Şemsettin Bey sen de çaktırma dedik, pokunu çıkartma. Eski maç işte tamam ya, millet bilmir sanki ya. Şimdi Türkiye atağı başladı sevgili seyirciler. Hamit şimdi gındıladı topu, bırakın öne, bırak kaleciyle karşı karşıya bırak. Allah sana cezan vermesin ya. O nasıl vuruş oğlum ya?
Şimdi Burak burada niye vuramadı Metin Bey?
Niye vuramadı?
Çünkü sen ona Burak dedin.
Ya yürü git. Salak salak konuşmaya başladı şimdi. Volkan çıkart topu Nani. Cristiano Ronaldo'ya bıraktı. Tehlikeli geldiler. Allah'ım yardım et. Kurban olduğum Allah'ım yardım et. Orta. Evet tehlike geçti mi? Top. Top oyun alanında kaldı. Şimdi aldı topu bir daha Lopez. Lopez orta içeriye, savunmadan döndü top. Oğlum neydir siz uzaklaştırın ya Volkan. Tövbe yarabbim. Ya Şemsettin Bey bak böyle salak salak espriler yapma ya.
Yok bence bu lafımın değeri en az elli bin like Metin Bey. Göreceksiniz siz de bunu.
Ha ha tamam, Ronaldo orta içeri bir kafa, Pepe direkten döndü.
Bizimkiler abdesti gelmiş.
Aman Allah'ım direkten döndü. Oh my Allah'ım. Benim aklım pokumdan çıktı Şemsettin Bey, buyurun söz sizde.
Fizik kurallarınca o direk e, orada olmasaydı mümkün değil direkten dönmezdi.
Topun başında Hamit var. Hamit! Allahümme salli ala seyyidina direkten döndü.
Bak ben deyirəm, o direkleri biraz daha kenarı yapsalar golüdü ya.
Hamit biraz daha sert vursaydı zaten o direk kenarı gideceğiydi, kurban olduğum Allah'ım. Allah'ım sana sığınmışık, bize yardım et Allah'ım.
Metin Bey anlaşıldı, sen böyle dua ettiğin göre ev ocağı sattın, Türkiye'ye bastın. Doğru söyle bak.
Terbiyesizlik etme Şemsettin Bey. Şimdi sol taraftan geldik Sercan'dan. Sercan nefis hareketler. Topu bıraktı orta içeriye.
Gol olur.
Umut geldi, gol.
Oo, bravo.
Şahane bir gol, bravo.
Gol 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 gol, Türkiye bir sıfır önde. Sercan sol taraftan sinsice girdi sokuldu. Umut da boş kaleye topu gönderdi. Şimdi her şey istediğimiz gibi sevgili seyirciler. Türkiye bir, Portekiz sıfır.
Ben ne dedim bak, Türkiye e, yenerse kazanır dedim. Eğer Türkiye gol yemezse kazanırız bak böyle bu skorla kazanırız.
Şimdi Portekiz gelir sol taraftan Cristiano. Ya senin ben şomazdan saplayayım Şemsettin Bey. Ula tutun kurban olayım Hasan Ali. Son anda. Az daha saplırlardı. Coentrao ile Almeida birbirine girdi sevgili seyirciler. Bakın burada son anda savunmanın müdahalesi bizim ödümüzü pokumuzda tuttu. Şimdi bir atak daha Portekiz'den sol taraftan gelirler Cristiano Ronaldo. Topu aldı önüne. Savunma karşısında Allahu Ekber. O ne etti öyle ya?
Ayıp etti, çok ayıp etti.
Allah'tan ortası böyle olmadı. Böyle olsaydı bilmirəm artık arkadaş. Bakın burada. Aman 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 aman. Ben ben Hamit Altıntop daha ne der Şemsettin Bey?
Bence daha dikiş tutmaz Metin Bey.
Gerçekten bir dünya yıldızı Cristiano Ronaldo. Şu sıralar Kur'an-ı Kerim dinlediği çok söylenir. Yakında hacca gidecek mi şimdi Cristiano Ronaldo? Karşı karşıya vurdu. Volkan götüyle kurtardı topu. Volkan Poçigi'yle kurtardı topu. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Portekiz defansta top çevirir.
Ula koşun.
Pepe bir pas hatası.
Aferin.
Burak. Burak al topu verdi Umut'a.
Haydi, haydi.
Umut zıngırat oğlum, Umut vurdu.
Oo, oo, şahane, şahane.
Gol! iki sıfır oldu. Sapladı Umut.
Şahane.
Zıngılattı Umut.
Metin Bey sen de ev ocağı kurtardın hadi ey sen yine ha.
Şemsettin Bey sizi ben zerre umursamıram. Saçmalamalarınızı dinleyemeyeceğim. Türkiye iki sıfır önde. Dünya yıldızlarının karşısında iki sıfır öndeyiz sevgili seyirciler.
Hala bunun tipi ne Metin Bey?
Portekiz'in hocası osuruğu kordugum olmuş halde maçı izler sevgili seyirciler. Artık gam yemezik. Şimdi Portekiz gelir sol taraftan. Coentrao bıraktı içeriye mi? Hayır. Ronaldo sağa çıkarttı, tutun oğlum kurbanınız olayım tutun la. Top kaleye girmeden tutun arkadaşlar ya. Top kaleye girdikten sonra herkes tutar.
İyi olmadı.
iki bir oldu Şemsettin Bey.
Peki neden iki bir oldu Metin Bey? Hiç düşündünüz mü? Analiz yaptınız mı?
Savunmada çok açık verdik Şemsettin Bey. Sanırım savunma anlayışından ötürü.
Hayır, hayır, hayır.
Bu arada Arda kaleci son anda.
Hayır, hayır. Savunmayla hiçbir ilgisi yok Metin Bey. iki bir olmasındaki tek sebep Portekiz gol attı. Atmasaydı iki bir olmazdı Metin Bey.
Şemsettin Bey'in yine beyni dışarıda kalmış Emre. Ne oldu?
Oo, etme.
Penaltı. Penaltı verdi hakem.
Olmaz olsun böyle hayat.
İnanmıyorum arkadaş ya. Ya Emre Belözoğlu neydi sen kurban olayım canı yiyeyim ya. Ya maç iki sıfırdan iki bire. Hiçbir şey yok ki burada ya. Burada ne var arkadaşlar bir bakın ya, bakın burada. Adama değmemiş bile ya, yazık oldu. Ronaldo topun başında kul huvallahu ehad Allahu samet, Volkan çıkarttı.
Savunma Bakanı.
Dualarımız kabul oldu.
Senin ben surun sufatan kurban olayım. Hele bu uçuşa bakın. Adeta bir panter gibi uzandı, bir kuş gibi tuttu topu. Yani Volkan'ın bunu tutacağını benim içime doğmuştu Metin Bey. İster inan ister inanma. Senin ev ocak yine kurtuldu, yine kurtuldu. Sen zaten maçı geçmişsen, benim malımın peşindesen tehlikeli geldiler, Volkan yine engel oldu. Sen bıraktın maçı, benim malımı düşünürsen Şemsettin Bey, ayıp edirsen bak. Şimdi Türkiye'nin atağı sağ taraftan orta içeriye savunmadan dönecek Pepe. Kendi kalelerine attılar, kafayı yedirttik bunlara. Kafalarıyla götleri yer değiştirdi. Beyinleri poht oldu, üç bir oldu sevgili seyirciler. Türkiye kazandı artık. Dakika seksen sekiz, canınızı yiyeyim ben size kurban olayım.
Tebrik ediyorum. Bak Metin Bey yine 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 benim dediğime geldi. Bak maçın başında ben ne söyledim? Türkiye yenerse kazanır. Bak ya bütün maçta analizlerim üst düzey arkadaş ya.
Ve maç bitti. Kendinize iyi bakın sevgili seyirciler. Kanalımıza abone olmayı ve Şemsettin Bey için like rekorunu kırmayı sakın ha sakın unutmayın.